Andaç'ın yeni bölümünden merhabalar. Karaman'ın değerleri, unutulmaması gereken yüzleri sizlerle buluşmaya devam edecek. Bu bölümümüzde Taşkale halı ve kilimlerinin Karaman'daki son kalesine misafir olacağız. El sanatı işçilik nasıl anlaşılır? Halının kalitesi nasıl ortaya çıkar gibi bütün detayları koca bir çınarın birikiminden sizlere aktaracağız. Buyurun tanışalım. Hasan Hüseyin Aydal, namı diğer Polat Hasan Hüseyin.
Hasan Hüseyin Aydal ismim. bin dokuz yüz kırk iki Taşkale doğumluyum. Ben Taşkale'de öküzle çit sürdüm. Orakla ekin derdim. Düven sürdüm, nadas ettik. Bu ne zamana kadar? yirmi yaşına kadar. yirmi yaşından sonra da aşağı yukarı otuz beş yaşına kadar da terzilik yaptım. Esasen lakabıma da Polat Hasan Hüseyin derler. Polat Hasan Hüseyin dedik mi herkes bilir. Lakabıma Polat Hasan Hüseyin derler. Ha. yetmiş altıda buraya geldik. Dükkan açtık. yetmiş altıdan bu tarafa da bu mesleği devam ettiriyorum. Burası Tahsin Ünal Mahallesi, Şamkapı Caddesi, İşkur'un karşısında el halısı ve kilim üzerine halıcılık yapmaktayım. Altı tane çocuğum var. Biri vefat etti siz ömürler. Beş tanesi hayatta. Taşkale'de benim kendi tezgahım da vardı. Kendim halı yapardım. O zamanlar bizim halı dönemimizde dört bin hane nüfusluydu köy. Hepsi hep halı dokurlardı, el sanatı. Şimdi bitti başka. Orada ben terzilik on on beş sene ustalık yaptım. Ustalık yaparken de köyün halısını alır satardım gene. Seyyar olaraktan getirir burada satar giderdik. yetmiş altıda buraya geldim. Halı ve mobilya üzerine aşağıya Aktekke'nin oraya halı dükkan açtık. İşte yirmi beş senedir de kendi dükkanımda devam ettirmekteyim. Bu halı, kilim, el sanatları yapan tek ben varım burada zaten. Başka da yok. Ben gidersem bu sanat biter de zaten. Bilmez, adam bilmez. Sonra bu sanat bitti. Yapan yok. Maliyetini kurtarmıyor.
Bizim ayna taş ayna aman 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 üstünde beş taş oyna. Haydi üstünde beş taş oyna. Bizim yoldan geçerken aman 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 bizim evi boş koyma. Haydi bizim evi boş koyma.
Çocukken ben aşağı yukarı on yaşından yirmi yaşına kadar öküz ile çift sürdüm. Orayla ekin derdim. Hayvanla düven sürdük. Su değirmeninde yıkadık, öğüttük, yedik. yirmi yaşında asker olduk. Askerden geldikten sonra da on on beş sene terzilik yaptım. Terziliği yaparken de bu halıyı yine alır satardık. yetmiş altıda da buraya geldik. Dükkan açtık. Aşağı yukarı kırk beş senedir de burada bu işi devam ettiriyoruz. Taşkale halısının en önemlisi çift düğüm atarlar. Çift düğümü bir bizim Taşkale'de bu yörelerde atarlar. Isparta vesaire yerlerde bu düğüm tek sıkıştırma yaparlar. Onu tutmaz. Dışa giderse de tutmazlar o halıyı. Bir de bunun ipini kirmanla eğrilirdi. Kirmanla eğrilen ip hiçbir zaman yüz sene kullan şeyini kaybetmez. Öbürünü süpürdük sıra yüzünden tükenir gider. Makineden eğrilen ipler. Fakat kirman ipleri devam eder gider. TAŞKALE kilimleri dokunurdu. Onu da evlenenlere verirlerdi. Ekseri halı dokurlardı yani kilim fazla dokunmazlardı. Halı, yastık öyle dokurlardı. İşte orada ustalık yaparken aldık, sattık. Millet herkes olduğundan. Devam ettirdik, gittik. Burada da şimdi hala devam ettirmekteyiz. Bu işten anlayan da tek ben varım. El işini bilmez, fiyatını bilmez adam. Bunun maliyetini bilmez, neye mal olduğunu bilmez. Kök boyası mı, nebati boyası mı, ne boyası olduğunu bilmez adam burada, ne bilsin. Fakat biz kökten yetiştik geldik. Ya Taşkale'de şimdi kalmadı ya kuzum, yapacak kadın kalmadı. Herkes dağıldı gitti. İki koca koltuğu var, o da yapamaz oldu zaten. Eski dokuyanlar kalmadı. Sonra maliyet yüksek diyorum. Para kazanamazsa, zarar ederse, o maliyeti satamazsa, ondan bir gelir elde etmezse çalışır mı adam? Çalışmaz. Bu sanat böyle bitti.
Değerli olsa şu el makine halıları çıkmadan bunları satıyorduk. Ben bir çift halı sattım, on sarı lira aldım. Şey, on sarı lira getirdi herif, bir çift halı verdiydik biz. on sarı lira elli ver. Şimdi beş milyara, dört milyara o halıyı satamıyoruz. E nasıl kurtaracak? yüz yevmiye yer bir halı dokuması. Bir çift halı yüz yevmiye yer. yüzer lira olsa on milyar eder. İpi eğirmesi filan şey derse on beş milyara bulur. Ama bir şey denk gelir, şurada değişir meğişir, halıyla değişirse bilmem. Yani ben seksen yaşındayım, benden başka kalmadı. Gelse de beni bulur. Neye bulur beni? Kıymetini, değerini bildiğim için bulur. Bir de vatandaş daralmış malını satacak, parasını alacağım diye bulur. Değilse benim hasım havas değil adam. TAŞKALE her yörenin halısını biliriz biz. Deseninden de biliriz, dokunuşundan da biliriz. Aksaray'dan halı gelir, biliriz. Mesela Ereğli'nin köylerinden dokunan halıları biliriz. Burada dokunan, Taşkale dokunan halıları, kilimini biliriz. Ayrancı'nın Çatköy'ünün kilimi diye açık. Maliyetini hesap etsen o kilim iki buçuk üç milyardan aşağı çıkmaz o bir seccade. Ama biz burada bin lira satamıyoruz. Abi motifleri, desenleri var her yörenin kendine göre. Sonra yaptığı malzemeler değişik olur. Mesela eskiden Isparta satardık. Isparta halısını şimdi almıyor adam. Yurt dışına da gitmiyor. Niye? Makine ipi. Bir de şöyle arkalı önlü çözerler halıyı. Dolandırır, sıkıştırır, rendiriverir. Düğüm atmaz halıya. Bizim halılarımızda acem düğüm olur. Onu biz biliriz yani. Uşak'ınkını da biliriz, Isparta'nınkını nereden gelse biliriz. Buna mesela Taşkale'de enverli model derler. Güneş göbek derler.
Çeşit çeşit modelleri var. En çok işlenen işte güneş göbek deriz. Cıngıllı göbek derler. Onlar, bu embelli göbek derler. Var. Ama işte şimdi kalmadı işte. Eskiden aldı elinde satarsa öyle var. Onlar alıyor. Şimdi yeni bir halı dokuyup da satan yok. Yapan yok. Bunu anlatsan bu halının sanatı çok derin. Şöyle derin. Koyunun bir yünü olur. Erkek koyunun yünü olur. Kancık koyunun yünü yüksük yün derler. O boyayı aldı mı boyu şarpada kalır. Kılçan erkek koyunun yünü kalın olur. Boyayı almaz. Atsan atsan boya almaz. Bir de koyunun hani yağmur yağdığı zaman sırtındaki yünü pisliği nereden toplanır? Dalından temizler, ayak tarafına gelir. Ayak tarafını almayacaksın, dal kısmını alacaksın. Bunu kirbanla evirecek. Biz mesela sütleyen otuyla ip boyardık. Ceviz kabuğuyla boya boyardık. Bununla şimdi uğraşmaz ki adam. Uğraşan da yok, yapan da yok. Eskiden yapıyordu. Fakat eskiden yapınca da yine para diyordu. Bak ne diyorum ya. Herif bir motor arabası buğday satar, bir çital alırdı. Adam getirdi bana on tane sarı lira getirdi, bir çitalı verdik. E şimdi o hali üç bin liraya satamıyorum ben burada. Bir günümü işte bu dükkanla geçiriyoruz işte. Esnaflıkla geçiriyoruz vakitimizi. Açıyoruz, bir şey olursa satarız, bir şey gelirse alırız. Olmazsa oturur oturur gideriz. Gelen ahbap dostla sohbet ederiz. Ne yapalım? Şu Torosların, Yörüklerin zili seccade dediğimiz seccade. Bunların ekseri dirizeleri kıl olur. Atkıları ve işlemeleri yün olur. Bak şunlar işte kirman ipi, demin anlattım ya. Kirmanda evirdikleri ipten yapılma bunlar. Şimdi öyle oldu mu kirmandan ipi evirdim, maliyet yükseliyor. Halı da aynı. Halının bir atkısı iplik olan var. Bir de direzesi, geskisi yün olan var. Bunun direzesi ve atkısı her tarafı yün. Kirman ipinden yapma. Boyaları ekseri kök boya da var, nebatı boya da var. Bak şu da seccade. Hı. Kirman ipinden yapma. Mihraplı.
Hey hey hey, gökte yıldızları belalım, fener mi sandın gel aman aman.
En mutlu olduğumuz anlar yetmiş altıda buraya geldiğimde iyi iş yapıyorduk, iyi çalışıyorduk. Sattığımızdan da para kazanıyorduk. Her ne yaptıysak o yetmiş altıdan seksen doksana kadar yaptık. Ondan bu tarafa da işte dediğim gibi maliyetler de yükseldi. Yapan kalmadı. Ama gene de işte bulduğumuzu aldık, sattık, devam ettik, gittik. Ya mutluluğumuz var işte dedik ya, hep çocuklarla uğraştık. Ha, okutmayla uğraştık. Hep ticaretle şunu yapalım, bunu yapalım, hayatımız geldi geçti. Şükür şimdi Allah her tarafta verdiğine bir şükür. Çocuklarımız da okudu. Hepsi iş başına geldi. Bir yandan bir izdırap gene veriyor Rabbim. En üzüldüğüm şimdi üzülüyorum. Onu da hani dedim ya, evlat acısı kimseye vermezsin. Şu çocuğa pek çok uğraştık. Ama Allah'ın takdiri ilahiymiş. O kadar da efendi çocuğuydu ki görsen bir yani. Verdi ya. Hepsi çocuklarımızın elhamdülillah yani. Hiçbirinden de bir şikayetimiz yok. Olan İş Bankası müfettişlikten geldi. Fakat bunun şeyiyle o da bırakıverdi, emekli oldu. Hanımı da Türkiye Ekonomi Bankası çalışıyor. Kızın biri burada avukat. Hayat Altay'ın hanımı. Biri Cennet Kuaför Ereğli yol üzerinde kızımın. O da elhamdülillah üniversiteyi o da bitirdi dıştan. Kuaförlüğe devam ediyor. Dokuz devletin içinde birinciliği aldı yine. Öteki iki kız var Konya'da. İkisi de emekli oldular işte Konya'da yerleştiler oradalar. Biz her çeşit adamlarla uğraşıyoruz. Bu karavanda her çeşit insan her yerde var. Fakat aradığımız insanlar insan olabilmek. Bir de hayatta yaşayabilmek için ne lazım? Kredi lazım. Dürüstlük lazım. Bunlar olmazsa yaşayamaz zaten. Senin ahlakın bozuk olsa, ticaretin bozuk olsa, evlatların doğru dürüst olmasa yaşayabilir mi?
Ama bunların hepsi dürüst olur, adaletli, memlekete, millete faydalı olursa sen de huzurlu olur. Ama hepsi elhamdülillah. Benim çocuklarımın yani şey etmeme gerek yok. Hepsi iyiler. Fakat işte biraz da üzgünüz diyoruz ama Allah'tan gelene üzülsek de bir şey yok. Öyle yapmış Rabbim, ne yapsan, servetini versen değiştirebilir mi? Değiştiremez. Nicesi gelmiş, padişah da gelmiş, şey de gelmiş, gelmiş, gelmiş. Herkes gelip geçiyor burada. Beni nasıl hatırlamak isterlerse hiç kimseye art niyet taşımadım bir. Sözümde şunu yarım verin dese gününü geçirmedim iki. Ne buldumsa da dürüstlükle buldum. Katakullüyle hiçbir yere varılmaz. Ticareti de bundan kazandık zaten biz. Bir de ne dedim bak, yaşayabilmek için ne lazım? Kredi lazım. Bozuk bir adam olsan kredi olmazsa yaşayabilir mi? Ama herkes sana iyi derse, dürüst adam derse ne mutlu. Yaşantı budur. Allah'ım memlekete, millete faydalı insanlar yetişsin. Namusla, gururla yaşasın. Gururla geçsin. Tavsiyem bu. Dediğim gibi işte adam hayatı bozuk güzel olur. Allah esirgesin, herkesi yesin Rabbim. Başka ne diyelim. Yapacağımız bir şey yok ki.